Abilerimiz ellerine sağlık. Kuşlara ekmek atıyor. Yem atıyor. Ay maşallah. Evet. Bunlar kumru dedikleri bu mu abi? Kumrular bunlar mı?
Evet. En güzel kuşlarımız bunlar.
Heh. He.
Ne yapıyoruz? Yemliyoruz. Eldivenlerimizi giyiyoruz.
Aa. Yem atarken de eldiven.
Ekmek parçalarını atarken ne yapıyoruz?
Evet.
Sağlığa dikkat ediyoruz.
Evet. Oo. Oh. Evet. Herkes ekmeğini bir yerden çıkarıyor. Abim de kazandığı ekmeğin birazını kuşlarla paylaşıyor.
Evet.
Kolay gelsin abi.
Çok çok teşekkür ederim. Sağ olun.